Tuğba İrem kimdir?
Ee, Tuğba İrem, doksan üç yılında Manisa gibi köy ve kasaba arasında gidip gelen küçük bir şehirde dünyaya geldim. Ee, çok tatlı bir ailem ve benden on sekiz yaş küçük bir erkek kardeşim var. Ankara ile yollarımız üniversite döneminde kesişti. Ee, ilk üniversitemi bıraktım, ikinci üniversitem peyzaj mimarlığıydı. Peyzaj mimarlığı aslında çok severek okudum ve bana çok uygun bir bölümdü. Doğayı, hayvanlarla ilgilenmeyi ve tasarım yapmayı, üretmeyi çok seven bir insanım. Yalnız mezun olduktan sonra şöyle bir sıkıntıyla karşılaştım. beş senelik tecrübe, yedi senelik tecrübe gibi bariyerlere takıldım. Ankara'daki yaşantımı devam ettirmek için burada çalışmam gerekiyordu. Bu yüzden bölümümden farklı sektörlerde iş arayışına girdim. Ve, e, tabii tanıtım temsilcisi olarak aslında hiç de bölümümle alakası olmayan satış sektörüne girmiş bulundum.
Evet İrem, yani mezun olduğun okulla şu an e, yaptığın iş birbiriyle ters orantılı.
Hı hı.
Seni buna iten neydi?
Şöyle aslında, e, sanat ya da resim hayatımda hep vardı ama hobi olarak devam ettiğim bir şeydi. Çalışırken akşam eve gelip boş vakit bulduğumda resim yapıyordum, kadın portreleri resmediyordum. Aslında bunu bir meslek olarak, meslek haline getirmem pandemi dönemiyle oldu. E, pandemi döneminde işten atıldım pek çok insan gibi ve konfor alanımızın çok dışına çıkmamız gerekti. Zaten resimden, e, para kazanmak çok uzun zamandır aklımda ve içimde ukde olan bir şeydi. Ama toplumumuzun, e, resimden para kazanılmaz ya da sen yine hobi olarak yap engellerine takılıyordum. Bu yüzden cesaretim biraz kırılıyordu. Ama sonra, e, evde, evde yeni yeni çalışmalar yapmaya başladım. Akrilik boyayla tanıştım pandemi sürecinde. Buzdolabımı boyadım, arkadaşımın duvarlarını boyadım, aynaları boyadım derken çeşitli yüzey arayışlarındaydım. Bir gün evdeki şarap şişesinde neden etiketlerini çıkarıp renklendirmiyorum diye düşündüm. Ee, yine Van Gogh'un bu çalışmasını yaptım o zaman da. Gerçi şu an üç saatte yaptığım çalışma o gün üç, e, o zaman üç gün sürmüştü. Ee, çalışmayı tamamladıktan sonra aslında kendim için yaptığım bir çalışmaydı. Çalışmayı tamamladıktan sonra yine bir mutfak alışverişi için internette gezerken içerisine takabileceğim mantar şeklinde periletler olduğunu keşfettim ve şişeye çok yakışacağını düşünüp sipariş ettim. Yaptığım çalışmanın içerisine yerleştirdikten sonra da, e, o zamanlar iki yüz üç yüz takipçim olan sanat sayfamda paylaştım. Ve bir takipçim almak istediğini, e, belirterek bana ulaştı. E, ilk Sanat Işığı ismini verdiğim ileri dönüşüm projesini bu şekilde satışa geçirmiş oldum. Ve bundan sonra demek ki bundan para kazanabilirim mantığıyla ilerlemeye başladım.
Sanatın sosyal medya ile buluşturmak nasıl bir deneyim?
Sosyal medya kullanmayı zaten hep seviyordum. Yani gün içerisinde yaptığım şeyleri, gittiğim yerleri, eee, paylaşmak ya da sosyal medya aracılığıyla yeni insanlar edinmek her zaman sevdiğim ve deneyimlemekten keyif aldığım bir şeydi. Üretmek, eee, hayal gücümüzdeki soyut bir şeyi somut hale getirmek de benim için her zaman keyif verici bir alan oldu. Bu ikisini birleştirmek o yüzden, eee, keyif deneyimime ve bana yeni insanlar katma noktasında çok güzel kapılar açtı diyebilirim.
O halde şunu söyleyebiliriz. Yani sizin büyük şehirde doğup büyümemeniz, doğayla iç içe, insan ilişkilerinin daha samimi, daha sıcak olduğu bir yerde yetişmiş olmanız belki de bu işi yapmanın, yapmanıza en büyük sebep oldu diye söyleyebiliriz.
Eee, çok mümkün. Zaten Ege'nin insanı daha sıcakkanlıdır bilirsiniz. Eee, bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Hani karakter olarak da daha neşeli ya da daha sıcakkanlıyım ama doğduğum, büyüdüğüm yerde de böyle mahalle kültürü ya da insanların birbirini tanıması, komşuluk ilişkileri çok fazla olan bir lokasyondu. O yüzden kesinlikle katkı sağladığını söyleyebilirim herhalde. Bence, eee, üretmek aslında insanı daha mutlu kılan bir şey. Dediğim gibi hani biz çok tüketim toplumu haline geldiğimiz için üretmeyi ya da bir şeyleri yapabileceğimizin farkında değiliz. Özellikle de, eee, bu toplum tarafından kabul görülen meslek gruplarına yönlendirildiğimiz için sürekli işte resimden para kazanılmaz, müzikten para kazanılmaz gibi tabular, tabular yüzünden bunları aşıp aslında kendimizi gerçekleştirmekten korkuyoruz. Ama, e, bu yola atıldığımızda ve bu yolda özellikle gerekli emek, çaba ve enerjiyi sarf ettiğimizde, e, kesinlikle başarıya ulaşıyor. Şayet bir şeye ilginiz varsa ve, e, onu yeteri kadar parlatırsanız, yeteri, yeteri kadar çaba gösterirseniz başarıya ulaşmaması imkansız gibi bir şey.
Evinizde gördüğümüz kadarıyla sadece bir şişe üzerinden bir sanatsal çalışması yapmıyorsunuz. Portre çalışmalarınız da var. Bizim bilmediğimiz, başka bize anlatabileceğiniz ne tür çalışmalarınız var? Onları da öğrenmek isteriz.
Ee, aslında sanat yolculuğumun çok başında olduğum için ve kendi tarzımı keşfetmeye çabaladığım için bu yolculukta mümkün olduğu kadar farklı materyal kullanarak farklı yüzeyde deneyimlemeye çalışıyorum. İşte cam boyuyorum, tuval boyuyorum, e, duvar boyuyorum gibi, e, farklı materyal, bazen pastel boya kullanıyorum, bazen akrilik boya kullanıyorum gibi düşünebilirsiniz.
Hangisinden daha çok keyif alıyorum, hangisine daha yatkınım bunu deneyimliyorum. Aynı zamanda mesela bir çalışmada, e, sonuç hoşunuza gitmese bile o çalışmanın size kattığı ve sizi geliştirdiği çok farklı noktalar oluyor. Ama bana sorarsanız hani neyde uzmanlaşmak istiyorsunuz diye, ben kadın portresi çalışmalarımı tuvale taşımak ve, e, uzmanlık alanımı orada genişletmek istiyorum.
Peki bu durumda bir sanatçı olarak karşılaştığınız en büyük zorluklar neler?
E, karşılaştığım en büyük zorluklar sanırım toplum tarafından, e, saygıdeğer bir meslek grubu olarak görülmemesi ya da bunun iş olarak görülmemesi. Mesela, e, dokuz beş çalıştığınız bir iş herkesin saygısını kazanırken ya da çalışıyormuş, e, vibe'ını herkese verirken, evde ürettiğin içerik üreticisi olarak, bir sosyal medya kullanıcısı olarak ya da bir sanatçı olarak insanlar ya da kendi arkadaşlarımdan da örnek verecek olursam sizi çalışmıyormuş, sadece eğleniyormuş ve hobilerini gerçekleştiriyormuş gibi bir, e, klasmana sokuyor. Aslında bu da mesela ben sabah erkenden kalkıyorum, atölyeme geçiyorum. O gün siparişlerim varsa siparişlerimi yapıyorum. Eğer içece-, içerik çekeceksem günün mesela dört beş saatini ben Instagram, e, içeriklerime ayırıyorum gibi bir mesai ayırmanız gereken bir nokta aslında. Sanırım en çok zorlandığım nokta bunun hobi olarak görülmesi insanlar tarafından.